Takılalım.
Arkadaşlar Vural'ın Vural'ın karaktere beş saniye bakınca kulübeye sıkışıyorsunuz.
<laughs> Anlat, dinliyorum.
Aa, kafanıza göre ya.
Ha, hapşuracağım.
Çok da kasmaya gerek yok. Benim hiç tanıdığım oyuncuları yok adamların.
Sizin eller nasıl abi, oynat oyun falan attınız mı? Çok yaşa. Yuh, yıktın evi be.
Siz de, siz de görün.
Çok yaşadı hakikaten yani.
Siz de görün.
Ben
Siz de görün.
Tamam, en çok en
her sekiz sekize
Siz de görün.
çok sen yaşa, tamam ya.
çek.
En çok sen yaşa ya.
Siz de görün. Hep beraber inşallah. Hep beraber. Hep beraber.
Ya bu arada rakibim ben çok wow olacağını düşünmüyorum. Neden bilmiyorum ya.
Kimmiş abi? Aslında Balkanlar kimler ya?
Abi yalnız bir şey söyleyeceğim.
Abi Balkan.
Balkanlar kesin ke, kesin buz alacaklar Barış abi. Çünkü Balkanlardan gelen soğuk hava dalgası meşhur.
Ya öf, başlamın esprisini yapma bari.
Bir şey diyeyim mi Erdem? <laughs> Hayır Erdem, sana bir şey diyeyim mi kanka? İnanılmaz gelecek ama tam olarak bugünden itibaren yirmi derece düştü sıcaklık burada. Niye bilmiyorum.
Az siktir.
Vallahi bak abi.
Hep Balkanlardan ötürü değil mi?
Niye bilmiyorum abi.
Oğlum küresel ısınmadandır o yirmi derece düşüyorsa bir günde.
Balkanlardan.
Net küresel ısınma vardır orada.
Düştü düştü. Bir günde yirmi derece düştü.
Abi küresel ısınmaysa nasıl düşüyor? Isınma değil mi o?
Ya sen, sen başlayın oyuna abi.
Küresel <laughs>
Be, beni takip et, takip et. Şu şeye Pochinki'ye mi iniyoruz?
Küresel soğuma.
<laughs> Küresel soğuma olmuş o.
Gerçekten fail.
E H C lan. Erdem Ay.
Ne oluyor lan? Kapı mı çalıyor benim?
Arıza geldi. Arıza geldi.
Ne alaka lan?
Arıza geldi.
Aa çok bağırdı diye ses.
Mal Arıza geldi. Arıza geldi.
Pochinki'ye mi? Yoksa Kameşki'ye gidelim mi?
He abi ya.
İnin abi.
Paçiki inelim abi.
Kameşki. <laughs>
<coughs> Hadi bakalım. Güzel bir gün olacak.
Şu oyun oynayıp da Kameşki'ye Zarki'ye inmeyen de yoktur ama ha bak onu da söyleyeyim yani.
Bak Kameşki'ye hiç gitmedim. Bilmiyorum nasıl bir yer ama Zarki'ye bir gün bir şey için gitmiştik.
Kameşki.
Güvenlik aramış bilmem ne diye bir arkadaşım var mı diyor. Dedim yok.
Nasıl yani?
Ha, büyük ihtimalle kapıda beni söyleyip girmeye çalıştılar.
Aa.
Aradı güvenlik, izin verelim mi?
Ha.
Oğlum e, yani güvenlik var arkadaşlar, kafanıza göre giremiyorsunuz öyle ha.
İki squad var.
Bir buçuk takım geliyor abi. Bir takım ve iki kişi geliyor.
Ben fotoğraf çekilmek istiyorum her zaman.
<laughs>
Oo. Ya bir şey değil mi? Elim çok soğuk ya.
Oğlum ne?
Acil ısınmam lazım.
Oğlum aynen, bir de çok kasıyor.
Korktun mu? Yani.
Ben ben mi?
Ha, pompalı.
Abi o kadar kasıyor ki, o kadar o kadar kasıyor ki korkamadım bile yani.
Ha, ırk düştü çünkü ırk. Irk düştü abi önümüze. Ben oynayabilirim içlere doğru da karşıya geçmek iyi bir plan değil bence ya.
Adamları duyuyorum.
O burada da ses var sanki.
Oo. Panayır var, panayır.
Bende mini var.
Uzi buldum.
Ee, adam önümüzdeki üç katlıda iki kişi.
Üstüm benim de üstümde adam var.
Adam ben görüyorum da arkamdan ses geliyor. Onu bir halledeyim.
F ikilerimizi bir düzeltelim.
Lan Caner, Caner ne yaptın Caner? Korktum Caner.
Hala ses geliyor arkamdan ya.
O ne ya?
Adam pusuyormuş ya şurada.
Geliyorum abi.
Pusuyor abi ya.
Oo.
Abi geliyorum da.
Direkt bitirdin mi birini?
Orada duvar yapıyor.
Abi üç
Oha ya.
Ha bir
Ayıp.
katlıda iki kişi var.
direkt bitirdi abi ya.
Ayıp bro. Direkt bitirdim. Gel gel basalım oraya gel. Düştü bir.
Oynuyorum.
Direkt mi bitirdiniz?
Evet, bu evde birisi vardı.
Ne yap?
Geldik abi, geldik geldik.
Lan bir an zıplıyordum Rıza senin için ikinci kata ha.
Adam.
Alttan geldi.
Alttan gelen var.
Abi.
Geliyor abi.
Altta kimse yok. Oğlum beni nasıl dışarı attınız
Geldi abi geldi.
Düştü düştü.
amına koyayım? Lan ben dışarı nasıl düştüm merdivenden?
<laughs> Bir şey söyle.
<laughs>
Ben de anlamadım da ben ne oldu? Ben öyle bir dengesizlik
Lan oğlum
Sıkıntı yok, aldım ben onu.
oldu.
araya sıkıştırdınız beni, dışarıya uçtum. Adam da dışarıya uçtu.
Nasıl yani ya? Lan.
Bu arada arkamdan sıkan var. Şunu bitir ya. Rıza'yı acımayana biz niye acıyalım dayı?
Bende can yok ya.
Aynen abi.
Adam geldi bura.
Geldi. Her taraftan adam var da.
Ben yine düştüm ama.
Düşseniz mi artık beyefendi?
<laughs> Aa Barış abi arkandan geldi, arkandan geldi, arkandan geldi.
Erdem kasma artık, daha turnuvaya başlamadık.
Lan arkan geldi.
O da düştü.
Her taraf adam amına koyayım, her taraf.
O da öldüler bunlar. Bunlar öldü.
Adam ar adam arkadan gelmiş, ben Vural içeride sanıyorum meğersem.
Her taraf adam, her taraf.
Her taraf kan,
Her taraf adam abi.
on bir mermim var, bir kit basıyorum.
her taraf ceset.
<laughs> Vural seni ilk defa görüyorum ama bak sabahtan beri yan yanayız.
<laughs> Ya değil mi abi?
Yemin ediyorum ilk
Abi
Sen, sen
defa görüyorum.
benim
orada birilerini yok ediyorsun, ben burada birilerini yok ediyorum falan derken.
Bak yemin ediyorum sıfır mermi kaskımı şimdi aldım sayende yani.
benim yüzde on canım vardı zaten.
Eyvallah.
Adam düşürmüşsün şurada, kask aldım. dört bir de çalarsam o.
Aa, ben burada altı kill aldım abi.
Çalamadım amına koyayım. Valla üç kill de ben topladım ama kardeşim inan vallahi söyle desem birini söyleyemem nerede vurdum. Bu arada iki kişiyi düşüremedim. Birisi şu karşı taraftaydı. Yolun karşısında. Ee, S yönünde. Ulan inanılmaz ya.
Okey abi, bir can yeniliyorum.
Benim ilk oyun ya çok kastı ya. Hiç şey yapamadım yani.
He.
Algılayamadım.
Benim de ya.
Basabiliriz o. Aa, ben de ağzımda sigara var. Cigara. Cigara yüzünden ölüyordum amına koyayım.
Gördüm.
Gel. Yedim kanka onu.
Adam nerede duruyor ya?
Hiç hareket etmedi ha.
Pencerede.
Ağzımda civara var, bir sakatlık çıkacak.
Tuhaftı. Lan vallahi elimde sigara korktuğuma değmedi amına koyayım.
<laughs>
Ama ben birine bu da pompalı sıktım ha. Vural rank kasıyor musun sen?
Ee, yok yani abi ya. Yani hiç yok. Öyle bir önemi yok benim için. K D'ye kasıyorum ben.
K D'ye.
He.
Kaç yaptı K D'yi?
Şu an sekize sabitlemiştim dün. Tekrardan yedi yetmişe düşürdüm ya.
Üf. Aga be. Yani hiç çıkmıyorsun.
sekiz K D ne oğlum lan?
Nakili oynuyorum sadece işte öyle. Bir de ölmemeye çalışıyorum aynı zamanda, öyle yükseliyor.
Kaç maç atıyorsun sezonda mesela?
Sezonda kaç maç atıyorum? Valla oo, oo adam. Bot mu lan?
Düştü o. Bitirmeyelim de belki geliyor. Nasıl?
Çatı öldü, düştü abi. Ha, bir dakika.
Solda ses duydum sanki aynen.
O da düştü.
Göremiyorum kimseyi. Geldi sanki. Araç geliyor lan. Oha amına koyayım. Bir meteor düşmediği kaldı kafamıza. O da gidiyor, araç gitti. Görünür mü şurada?
Şu an bunların bir oyuncusu hala yaşıyor. Ama nerede?
Evet, onun farkındayım da ben de bilmiyorum nerede vallahi. Buralar buz sallan.
Ne istersin?
Rıza abi gel bir kütüphaneye girek var biz de seninle gel.
Oh, duydum. Burada bir yerde pusuyor.
Geliyorum.
Hadi gel girelim.
İçeri girdi, sağdan basacağım kanka.
İçeri girdi. Uzun var, sorun yok. Ne yapıyorsun lan manyak?
Sanki çok oynamadı gibi ya.
Bir şey değil mi? Yumruk atmaya çalıştı abi bana bu.
Loot'u bıraktı kanka. Loot'u bıraktı gitti.
Ha belki de silahını elinden mi bırakmıştı? Yanlışlıkla mı başardı bunu bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum ama bir tane vurduklarından birisi adam Miramar'a kadar sürüklenmiş amına koyayım. Şu araçla geldi o büyük ihtimalle. Ben söyleyeyim, Ghost'u geldi, loot'u bıraktı gitti kanka.
Ama bu Arap.
Arap mı?
Aha.
Ya beni Araplar da seviyor belki Vural.
<laughs> O zaman tamam. O zaman bir şey demiyorum.
Gel abi turlayalım.
Şurada bir M dört vardı abi. Onu bir alayım mı hemen? Çok hızlıyım. Çok hızlı gidiyorum.
Al al. Scope var mı?
Ee, yok.
Okey. Temiz ya buralar.
Aldım.
Onların sonuncusu oğlum.
Tamam tamam.
Onların sonuncusu acaba bu, bu adam mıydı ya? Direkt öldü ya.
Bence oydu, aynen aynen. Arap'tı. Bunlar da Arap'tı, o da Arap'tı.
Hmm, George Bull'a bakayım mı?
O ne? Bot taklidi mi acaba?
Bot alabilir misin? O da olabilir.
Taklit de olabilir bu arada.
Çünkü kimseyi göremiyorum.
Evet, tam gider ayarak yapması da.
Gideyarak mı? <laughs> Yapma Vural!
<laughs>
Bu arada bot gibi durmuyor daha.
Evet, bu bot değil, bot değil, bot değil. <laughs> Nasıl, nasıl dilim sürçtü ya?
Kilise abi.
Bu bot.
Lan bir scope varsa at, karım da var bak. Evliyiz, çocuklarımız olacak inşallah.
Vallahi. <laughs>
<laughs> Hadi bakayım oyna.
Neyse arabayla oynayalım bari.
Bari holoyu takmayayım. School Rozhok bakacağım, sonra Rozhok şuraya ya.
Şu botları bir al almasa mıydık?
Ya oğlum K D katanlar böyle oluyor değil mi işte?
<laughs> Abi bot bak nimettir. Nerede o?
Ben bir, dünkü e, bugünkü attığım videoda yirmi yedi kill aldım, bir tane botu görmemişim, tamam mı?
Ciddi misin?
En popüler yoruma baktım uyanınca.
Şurada.
yirmi üç ki, şey, yirmi üçüncü kill'de bot vardı, niye vurmadın? Ay amına koyayım, vursam ne olacak botu? yirmi yedi kill almışım, bir kill'in peşinde demek.
Abi kill. Saklanıyor ya. Topiye bak.
Cidden Allah.
Abi mavi kulübede saklanıyor. Vallahi bak benim suçum değil, yemin ederim. Arka tarafa koştu şimdi de. Şuradan arka tarafa koştu.
<laughs>
Senin Allah belanı versin öyle ya.
Kanka. Lan alın bunu TikTok'a attım. Ee, Vural Üzül bot için kendini parçaladı diye.
<laughs> on kill şimdi bana buradan temiz bir sıfır nokta yirmi K D gelir.
Güzel abi. Çok maç atmıyorsan gelir. Ben geçen sezon iki bin iki yüz maç atmışım.
Aynen abi. İşte sen öyle bir maç at. Senin o maç skorunla <laughs> K D dördü geçebilirse imkansız falan oluyor bu arada yani.
Yok kanka, dört oluyor da dördü geçmiyor yani imkan. Bir de headshot çıkıyoruz kanka ya.
Geçemez abi. İmkanı yok.
Bir de Sanhok deniyorum. Yani çaresizce deniyorum. Olabilitesi varmış gibi. yirmi kill çıkıyor, onda da anasını satayım video yapamıyorsun. Boktan işler ya. Lan ne kullandım be.
Evet. Bayağı döne döne geldik abi buraya.
Toki'ye bakacaktım. Çok adam atlıyor ya bu aralar Toki Moki.
Evet.
Belki adam buluruz yine de. Buz muz da görmüyorum hiç ya.
Oo bak şuralara buzlar atmışlar sağ tarafa abi.
Evet. Bakalım.
Buranın bir hikayesi var.
Bir hikaye var da Sukula puşlanmış gibi. Ya da Sukul'dan Toki'ye ama kimse yok şu an.
Yol ortasından da arabayı alıp gitmişler.
Galiba galiba. Bassız. Abi en iyisi tepeden bir bakalım. Başım döndü benim araba kullanmaktan. Şuraya durdum. Airdrop'a mı gitsek lan?
Oo evet, drop var.
Atla atla airdrop var.
<laughs>
Ekmek var oğlum orada. Yaralı zırh iki ile geziyorum sabahtan beri. iki olmuş. Birdi ben en son bıraktığımda. Abi ben bu araba bug'lı, benlik hiçbir şey yok ya. Gerçekten intihar ediyor kendi kendine. Bu arada oraya vardığımızda benzin bitmiş olacak büyük ihtimalle. Nereden gitsem daha çok benzin bitmez.
Her türlü bitecek galiba. Aa buggy. Buggy'yi sen kullanırsın Vural'cığım. Ben çok iyi bir deneyim yaşamadım az önce.
Tabi tabi. <laughs> Benim neden pingim var ya? Aa, ping kaç sende abi?
Evet. Ping yetmiş yüz de. Yani başka bir hissedilen başka bir şey kanka.
yüz yetmiş dedi buraya.
İki tane mi atmış lan airdrop? Vallahi iki tane. Sağ benim abi.
Al abi sen bunu.
Herkes kaderine düşeni yesin.
<laughs> Aa bende o başka görünmüyor.
Ananı sik. Almış lan bunlar adam.
Almışlar aynen. Benim niye pingim var ya?
Aga be. O Rodok'taki mevzu abi bunlar alanlar. Arkamıza da düşüyor Polyana tarafına bir tane. Diyorsan dönelim. Dönelim dönelim de ayıp oluyor. Ben çay koyuyorum Vural. Bundan sonrasını standart bizde.
Tamam.
I can't find me. Allah. Lan M dört yüzünde de otuz bir mermi kalmış ya. Sanki her şey planlanmış gibi.
Kalan da otuz bir.
Allah kahretmesin yani.
<laughs> Kesin, kesin bir şeyler alacak.
Baktın mı gerçekten? Kanka Groza var, istiyorsan al. Kamuflaj falan.
Oy. Bir dakika, Groza'yı aldım.
Ben şimdi uğraşmayayım ya. Hiç skobum mukobum da yok. <laughs> La ben al.
Nobody Barış biraz scope'um falan da yok ama.
<laughs> Nobody.
<laughs>
Yani insan üzleniyor Vural. Bazen scope'um işaret şey iki S V. iki yüz kırk. Aa arkamı sıkıyor.
O ne?
Dönebiliriz. İki kişiler açıktalar.
Gördüm. Bir döneceğim etraflarında.
Çok yedi. Düştü biri.
Harikasın.
Tam bıraktım reload'u geçtim, adam düştü.
Durmuyorum.
Bir daha burada abi.
Anam bir tosladım.
Şu mu lan? Bir yerde ama tam kestiremiyorum Vural.
Tamam abi o.
Tamam mı? Abi o zaman başka olmaya da bilir.
Ama
İki gördüm çünkü. Lan ne güzel adamlar öldürdüğü zaman desen mesen çıkıyor. Bende de bir bok çıkmıyor amına koyayım. Scope bunlarda da yok, kafayı yiyeceğim ya.
ee, altı attım buraya abi, gel al. Bunu al.
Oo ekmek. Sürüyor, sürelim abi, gidelim ya.
Gidiyorum bir dakika hemen.
İşaret şeyi kaçmasın, çok yakın.
Hadi gidelim. Bir boost içeyim çok hızlı.
Tamam ben sürerim, sıkıntı yok.
Neyi başaramadın? Oo, yakına bir işaret şeyi daha atıldı. Önce buna gidiyorum, sonra ona koşarız ha.
Tamamdır.
Yetişiriz ya ikisine de. Bug'imiz var. Ama bu çok açık gibi değil. Şu üstte dursam sanki ekmeklermiş gibi.
Sağda Oğaz var.
Kayada abi adam.
Adam evet evet gördüm.
iki yüz kırk beş evet kayada. Durdum eğimde. Bombalar. Aha arka mı sıktı?
Sağ arka sıkıyor gibi. Orada birinin canını bayağı vurdum.
Dur ben şu adamı temizleyeyim. Bir düştü. İşaret içinde bir kişi daha var.
Helalsin. Sağ arkamız var.
Şöyle deniyorum.
Orası tamam.
Ee, bombayı da çok güzel atmıştım lan.
Şu sağ arka sıkıyor ama göremiyorum.
Kanka. Üf, hiç bilmiyorum ya. Biraz oynadım bu tarafa doğru da. Hiç bilmiyorum vallahi, görmedim. İstiyorsan fişeğe bakalım. Hızlı geri dönelim. Diğer işaret fişeğine gitmiş olabilirler.
Abi bunlar nerede biliyor musun? Şu evin oradalar.
Tamam, buggy'yi alıp geliyorum.
Aa o fişek de oraya düşüyor.
İşaret fişeğine bakmak için var ya.
O da oraya düşüyor.
Aynen dedim ya ikinci işaret fişeği diye.
Okey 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 okey. Ben ufaktan oynayayım abi.
Ben...
Sen arabayla beyin yakarsın olmadı. Buzum var ya zaten, kolayca çıkıyorum.
Tamam. Tamam. Ulan bir loot varmış amına.
Adamlar bu arada drop'u yiyecek. Düştü şu an.
Yetin abi, bunu da yemişler. E, M K M iki yüz kırk dokuz çıkmış zaten. Şu kaskı zırhı tazeledik, geldim. Atayım mı?
Ya bas abi bas.
Tamam. Hafif sağlı bastım.
Tek miymiş bu?
Bilemiyorum ama çok fight sesi vardı. Kanka bu da loot'a bakmamış gibi. Çok acayip ya. A V M duruyor. Oo cincim.
Al abi sen onları.
<laughs>
<laughs>
Yok ama kimse yok. Aa iki işaret fişeği iki yüz doksan beş gitmeyelim mi?
Gitmez miyiz ya? Şu şekilli arabamızı alalım abi.
Oğlum bu ne lan? İşaret fişeği
Havamız olsun.
al abi. iki yüz doksan beş iki işaret fişeği daha. Çok ilginç bir oyun. Çok. Her taraf işaret fişeği anasını satayım. Ben hazırım.
Şimdi ne taraf abi orası? Ben görmedim.
iki yüz doksan.
Ha okey gördüm.
Onu nasıl görmedi? Aa, güneş gibi aydınlatıyor iki tane işaret fişeği.
Şimdi gördüm. <laughs>
Bu arada bizi bekliyorlar. Çabuk bitirmemiz lazım Vural.
Hayda. <laughs> Yalnız güzel de ev dönüyor ya.
<laughs> Abi siktir beklesinler amına koyayım.
<laughs>
Çete çanta atıyorum. Chat susar hemen. Susar abi. Chat'i susturdunuz beni sıra.
Chat bizi bir idare edin be.
Bizi idare edin, çok güzel maç.
<laughs>
Dördüncü işaret şeyimize gidiyoruz.
Arkadaş.
Arada aracı gördüm.
Abi gördün bak, bir tanesi sola doğru sağ şeye doğru koşuyor.
Sağlı.
Hiç durmuyorum, dönüyorum. Sende bu. İki kişiler.
Lan oğlum biriniz düşseydiniz bari. Devam. Biri düştü. İki düştü orada.
Sıkıntı yok. Bir daha döneceğim, bir daha döneceğim.
İki düşmedi galiba.
Canın canın kötü senin abi. Duralım istersen.
Canım çok kötü kötü. Canım çok kötü.
Aynen.
Bombalayabilirsin işaret şeyini.
Var mı orada, emin miyiz?
Ki ben öyle yapacağım. Evet evet ikiler.
Okey, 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 okey.
Arkadaş ne yapıyorsunuz siz bu kadar ya?
Güzel bir bombam var oraya.
At gitsin at gitsin. Arkasındalar büyük ihtimalle de. Sağlı bakıyorum.
Bir öldük adamlar one man squad
O gitti abi.
Tamam.
Bir can yeniliyorum.
Sağ da gitti. Basıyorum.
Ya da senle oynadım, boş ver canı. Backup'ını aldım.
Oyna oyna. Alırız her türlü. Bu da last'tı zaten.
kabını aldım.
Harikasın. Çok iyi abi.
Allah'ım esirgesin. Bir lootları var. Erdem bir lootları var. Her taraf Groza.
<laughs>
Biz de e, hangarda falan no-scope show yaptık biraz. <laughs> Kendimizce.
Yakışır. Yakışır. Aa, geliyorum. Sonra on bir kişi kaldı ya. Hemen biter.
Ya ben anlamadım ki biz bir öldük anasını satayım. Şov yapmışlar ya.
Lan oğlum. Adam da oynayası tuttu. Bugünün kısa bir özetini çıkartalım dedik Vural'la.
Ay.
Vur Vural kill rekoru kırdı galiba.
<laughs> Lan keşke kay Ay keşke kaydım açık
Dur bakayım.
Evet, Vural'da bayağı kill var galiba.
olsa, ağlamak istiyorum ya.
Vural için bot kovaladık lan o kadar adam kill alsın.
Vallahi ağlamak istiyorum ya.
Vural kastına kadehi yine ha.
Ay kaydım kapalı, lanet olsun. Çok güzel oyun bu arada. Yemin ederim bak, arasam bulamazsın.
Denesek çıkmaz. Bu arada birileri alana girmeye çalışırken iki kere düştü Vural.
Çıkmaz, vallahi çıkmaz.
Alan kovalayabiliriz alana girmektense ya.
Öyle mi?
Rozhok tarafında olabilir o fightlar.
Onlar nereden? Yani şu, aynen, evet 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 kesinlikle.
Bak şu köprüyü alırsak çok avantajlıyız ya da şu köprüyü. İkisi de olur bana. Turuncuyla işaretlediğimi alalım. Bak üçüncü kere düştü pezevenk alanda. Aynı adam öl artık. Öl. Geberin be.
Ben ben niye kendi yayınımı izliyorum lan yanlışlıkla? Ben malım anasını satayım ya.
Neredesiniz be oğlum be? Hadi be.
Geliyoruz. Geliyoruz be. beş dakikaya bitiriyoruz. Dur abi. Her zaman yarım saat bekliyorduk. Biraz beş dakikada bizi bekleyin bugün. Ne var yani?
Yo yo ben kendi yayınımı izliyorum şu an, onun şokundayım. Mal gibi kendi yayınıma bakıyormuşum sen izliyorum diye.
<laughs> O nasıl oluyor ya?
İnanılmaz ya.
Kanka senden Barış abiye geçeceğim diye tekrardan kendime geçmişim. Kendime bakıyorum diyorum Allah Allah ben oynamıyorum şu an, nasıl oluyor bu diyorum. Boş ver ya.
Şunu alalım abi. Yoksa yolda kalacağız.
<laughs>
Lan neredesiniz ya?
Ha gördüm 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 gördüm. Peşine veriyorum, peşine veriyorum.
Tam da tam da şu anda önümüzde fightlar. beş dakikaya geliyoruz abi.
Hangara giriyor. Hangara girdiler onlar.
Hemen öldürüyorum Vural'ı, geliyorum.
Bir döneceğim.
beş dakika.
Burada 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 burada.
Hadi geliyorum. Dur, sprey atıyorum şu an Bura.
Baba baba.
Bura birisi düştü Bura.
Baba baba.
Arkadan da birisini düşürüyorum.
Devam devam devam. Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Çok çok iyi gidiyor abi, dur.
Korkuyorlar korkuyorlar. Baba baba baba.
Dur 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 dur.
Çok iyi çok iyi çok iyi.
İki düştü Bura. İki, iki düşmedi.
Çok iyi baba, burada burada burada. İki daha iki daha iki daha.
İki düşecek şimdi, izle. Bas abi içeriye.
Allahu Ekber.
Bas içeri bas. Abi bitiyor. Biz oyun sevdalıyız abi. Sen kime şekil yapıyorsun? Geldim. Bitti mi Vural?
Yo bitmedi.
Bitmesin. Daha da kill gelsin.
Çok iyi.
Çok iyi gelsin. Abi son dört adam. Son dört adam Bura. Vallahi son dört adam.
Barış abi o son adama noskopu çekeydin ya.
Abi geliyoruz. iki dakika üç dakika oradayız. Direkt damlayacağız.
Bir şey söyleyeceğim. Vural'da şu an on yedi kill mi var?
Evet. <laughs> Kaydım kapalı.
O değil de
Arkadaşlar
İntihar etmek istiyorum.
toplamımız otuz bir çıkarsa yemin ediyorum alt F dört ha bak şu an.
ben e, Vura, Vural'ı izlemek istiyorum çünkü on yedi kill'i var.
<laughs> Arabaya dönelim abi.
Yo Vural, Vural. Killeri topla hocam. Let's go. Kanka gidelim bitirelim. Oğlum bu arada var ya. Yaptığım en tatlı köpek balıklarından biriydi. Çok vurdum ya. Çok zevkliydi köpek balığı.
Çok güzeldi. Adamlar mal oldu bu arada, fark ettin değil mi onu? Ulan iniyorlar mı inmiyorlar mı?
Nerede duracaklar, nerede şey yapacak.
Evet evet.
Adam üç kere tuttu bıraktı, tuttu bıraktı benim yüzümden.
Bir de
Üç kere.
bir de sen her geçtiğimde hayvani hasar çıkartıyorsun adamlara, yani yok oldular.
Evet evet, çok zevkliydi ya.
Arkadaş, arkadaşının kesin çok hoşuna gitmiştir abi o durum.
<laughs>
<laughs>
Lan hadi bitirelim, arayıp duruyorlar Vural.
Bitiyor abi, bitiyor. Son dört.
Adama video çıkartıyoruz kardeşim. YouTube Türkiye kalkınmasın mı?
<laughs>
Hep NoNoLive, hep NoNoLive.
Ya benzin bitti. Lanet olsun, şu, şununla gideriz bence tek teker ama.
Abi gideriz ya. Şu an gitmesek de olur aslında da. Yani her an her yerde olabilirler. Bak şu tepede bir araç var gibi Vural.
Hangi tepe abi?
Evet evet. Ee, yüz beş. Araç mı? Kaya mı lan o? Lan değilmiş o araç. Değilmiş herhalde. Bence alttan gelirler kanka.
Kuruduk.
Bitiyor.
Kastı buralar biraz.
Kalksın.
Dağlarda kar olsaydım olsaydım.
Yok abi temiz ya. Fazla temiz. Dört kişi bence takım abi. Onlar da bizi arıyor desem yok bulurlar.
Evet evet evet.
Önümüz önümüz iki kişi.
Oo!
Abi zıplıyorlar.
Hayda.
Vural. Vural çek bombayı bitir emaneti Vural.
<laughs> Yo yo sen al abi ya, sen al sen al.
Öyle sen al sen al sen al.
Selam verelim bari
Abi.
Abi cidden abi.
çocuklara.
Abi. Abi.
Abi biz yirmi abi.
Ben silah elimden bırakmam, tehlike.
Abi.
Arkadaşlar.
Abi siz misiniz?
Abi. Abi.
Abi inanamıyorum abi.
Arkadaşlar turnuvamız var.
Abi.
Turnuvaya çıkıyoruz. Acil gitmemiz lazım. Tamam, Barış abimiz bizi patlatsın.
Abi izliyoruz sizi. Abi izliyoruz.
Acil gitmemiz lazım. Salın ölün gitsin.
Aynen Vural on yedi kilde kalsın lütfen ricam.
Abi. Abi. Abi.
Kardeş geliyor mu sesim?
Abi ekler misin abi? Abi lütfen Vural abi. Vural abi lütfen abi. Abi. Abi sizi çok seviyoruz abi.
Efendim kardeşim.
Lan ben duyamıyorum.
Kardeşim çok sağ olun.
Abi. Abi ekler misin?
Eyvallah eyvallah. Abim nasıl ekleyeyim ki? Deneyeceğim ama söz deneyeceğim bak. Orada çıkarsa adı deneyeceğim.
Abi abi.
Abi.
Abi abi ne olursun abi, yemin
I D'mi
Denemedi, yalan söylüyor.
Sen bombayı çek
ederim o kadar I D'mi
Abi patlat sen.
bırakmam
ezbere biliyorum abi.
ilk
Patlat sen bizi, patlat.
abi.
defa denk geldim.
Sen patlat patlat.
İsterseniz sallayın abi bize.
Tamam. Ar- Sizi seviyoruz dostlar.
Al kili bırakma.
Çok teşekkürler. Ellerinize sağlık.
Dikkat edin kendinize.
Abi
Emeklerinize sağlık.
abi sağ
Abi Barış abi.
Öpüyoruz hepinizi.
Hoşçakalın.
Barış abi otuz bir abi.
<laughs> Eyvallah.
Hadi Allah'a emanet.
Abi otuz bir abi.
Eyvallah.
adamsın abi.
Abi otuz bir abi.
Eyvallah kardeşler, hoşçakalın.
Abi ekle ne olur, ekle Fearless abi.
Abi seni çok seviyorum abi.
Ya
Ee, abi Mami
Yalnız
Vural on yedi kilde
Mami ekle Mami.
M V P'nin senin olmanı beğendim ha.
kalmadı.
Bombayı da atsam.
Barış abinin ses ve mikrofon kapalı şu an.
Abi sizi, abi sizi çok seviyoruz vallahi abi.
Abi, abi adamsın abi, adamın
Ne yapıyoruz? Nereye geçeceğiz?
Taşımacılık ya.
dibisin abi.
Ben de anlamadım.
Güzeldi güzel. Sen yirmiyi
Hangi sunucuya
Oğlum yayında
geçmişsin galiba.
geçsek? Dur bakayım bir nerede
sesiniz geliyor.
yirmi
Bu arada
toplanmışlar?
bir, otuz
altın bir olduk
Ha şeyde.
iki, otuz beş,
arkadaşlar.
Bar
otuz üç.
Abi abi.
Barışçı'nın sunucusuna toplanmışlar.
otuz üç otuz üç.
Geçelim mi artık abi?
Geçelim abi.
Geçelim abi hadi.
Arkadaşlar geldik. Hadi geçelim.
Hadi bakalım.
Nerede toplanıyoruz?
Hadi. Barışçı'nın sunucusuna aynen abi.
Barış'ta mı?